Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi dizisinin yeni sezon kadrosu netleşmeye başladı. Dizinin yapımcısı Emre Konuk sosyal medya hesaplarından dizinin kadrosuna Uygar Özçelik, Devrim Evin ve Ozan Dolunay'ın katıldığını açıklamıştı. Uygar Özçelik dizide Kadı Fazıl rolüne hayat verecektir. Devrim Evin seyircinin de merak ettiği Kral Amalrik karakterine hayat verecek. Ozan Dolunay ise İbelinli Balian rolüne hayat verecek. Dizinin kadrosuna üç yeni sima katıldı. Birsen Altuntaş'ın haberine göre diziye genç oyuncular Elif Doğan ve Gökçe Türkan katıldı. Diğer oyuncuysa başarılı oyuncu Burak Demir'dir. Alparslan Büyük Selçuklu izleyicileri oyuncunu iyi tanır. Kendisi dizinin kadrosunda yer almıştı. Burak Demir, acımasız bir şövalye olan Renaud de Chatillon a hayat verecektir. Diziyle ilgili bilgiler için kanalıma abone olabilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim.